Mutfakta ne yapıyorsun sen?
Babaanneye meyve suyu götüreceğim. İlaçlarını alması lazım. Mukesh ve diğerleri mutfak alışverişine gittiler de.
Oruçlu olduğunu unuttun mu yoksa?
Unutmadım ama çok az kaldı. Akşam oldu neredeyse. Birazdan hava kararacak ve ay çıkacak. Sonra da orucumu bozacağım. Sen merak etme.
Olur etmem. Eğer bir gün kendini düşünmeye başlarsan ben de o gün merak etmeyi bırakacağım, tamam mı? O güne kadar merak ederim. Baksana sen ayla ilgili ne diyordun?
Birazdan hava kararacak ve ay çıkacak. Böylece ben de...
Sen de aya bakıp sonra da orucunu bozacaksın.
Evet.
Ama ay çıktı bile.
Ay çıktı mı? Bu saatte.
Hı hı.
Neden söylemedin?
Dur biraz dur. Aya buradan da bakabilirsin istersen.
Ama sen...
Şimdi aya bak ve orucunu boz hadi. Ayı gördün mü?
Rishi...
Hı.
Sen... Ne zaman bu kadar romantik oldun?
Sen hayatıma girdiğinden beri. Şaka yapıyorum. Şey... Ben... Yani sen ne zaman yanımda olsan içimden yalan söylemek geliyor.
Yani yalan mı söyledin?
E herhalde ay tepside görülebilir mi? Ay gökyüzünde olur bir kere. Bekle. Kızma lütfen. Söz doğru değildi belki ama hissettiklerim gerçek. Evet.
Ama benim söylediğim de, hissettiğim de gerçek.
Neymiş o?
Senin çok iyi olduğun. Ciddiyim. Senin beni desteklemen Rishi beni inanılmaz cesaretlendiriyor. Hiç yalnız hissetmiyorum. Benim için herkesle mücadele ediyorsun. Annen sana kızıyor ama onunla da tartışıyorsun. Ve ben bundan hiç hoşlanmıyorum. Lütfen annenle kavga etme Rishi. O senin annen.
Sen de benim karımsın.
Ama kimse bir anneden daha önemli olamaz.
Bence de öyle. Kimse anneden daha önemli olamaz. Ama bir eş de başka kimseden daha az önemli değildir. Ve asla olmamalıdır.
Ama Rishi, ben de diyorum ki...
Yeter Lakshmi.
Lakshmi, ben bir koca olarak iyi mi yoksa kötü müyüm bilmiyorum gerçekten. Ama her geçen gün daha iyi bir koca olmak için uğraşıyorum. Bu hep böyle olacak. Ve sen şey, benden çok daha ileridesin, mükemmel bir eşsin resmen. Mükemmel bir koca olmayı başarabilecek miyim bilmiyorum. Ancak tek bir şeyden oldukça eminim ben. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım ve her zaman senin yanında olacağım. Ne olursa olsun.
Telefonunu ver.
Neden peki?
Hep yanımda olacağın sözünü kaydetmek istiyorum. İleride bir gün bunu söylediğini kabul etmezsen elimde kanıt olması gayet iyi olur.
Buna hiç gerek yok. Çünkü bu kalbimde kayıtlı zaten. Ne zaman duymak istersen bana söyle. Yine söylerim. Hmm. Hadi. O.
Rishi!
Affedersin.
Ama sen benim sarimin üstüne meyve suyu döktün.
Şey, özür dilerim, isteyerek yapmadım. Benim gittiğim yere doğru geldin. Sen buradan gidecektin. Birazcık meyve suyu.
Ben gidip bunu babaanneye vereyim.
Tamam. <laughs> Hadi.
<laughs> Rishi.
Lütfen.
Rishi.
Evet.
Beni dinler misin? Ben nasıl bir eş olduğumu, iyi mi kötü mü hiç bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var ki sen bu dünyadaki en iyi kocasın. En iyi koca. En mükemmel koca. Ben de senin kadar iyi olmaya çalışıyorum ve olacağım da.
Hayır. Senin kadar iyi olabileceğimi sanmıyorum Lakshmi. Ama uğraşmaya devam edeceğim. Ne demişler? Deneye deneye başarılı olursun.
Rishi.
Evet.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Rishi.
Hı.
Ne var?
Yok bir şey.
Rishi, bir şey oldu. Bir sorun var. Önce düşüncelere daldın ve şimdi de sağa sola bakmaya başladın. Ne söylemek istiyorsan söyle.
Hayır. Ay hakkında konuştuk ya. Sonra ikimiz de birbirimize güzel sözler söyledik. Ama benim sana söylemek istediğim bir şey daha var.
Söyle.
Bu sarı sana gerçekten çok yakışıyor. Gerçekten de harika bir sarıymış. Oldukça şık.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.